Şanlıurfa Mobilyacılar Sitesi Başkanı Mehmet Karakeçili. Büyükşehir Belediye'mizin asfalt ekibinin burada bizim bir üç beş sokağımız vardı, asfalt eksiklerimiz vardı. Kasım Başkanım geldikten sonra sağ olsun, Kasım Başkanım buraya geldiği zaman geldiği zaman kendine söylemiştik, hemen başkanım halledelim gibisinden, sağ olsun ekibi bir hafta sürmedi. Bütün ekip geldi burada, şu anda dışarıda çalışıyorlar. Burada çalışan esnaflarımız, bin beş yüz tane çalışan işçimiz var. O işçilerimin adına, yönetimin adına, kendi şahsım adına Büyükşehir Belediye Başkanım Mehmet Kasım Gürpınar'a ve ekibine, fen işlerine Asfalt şeflerine hepsine saygılar sunarım. Çok teşekkür ederim.
Ben İbrahim Aykurt, Mobilyacı sitesinde esnafım. İki yıldır burada iş yerimi açmakta bulunmaktayım. Artık umudumuzu da bitirmiştik, yalan yok. Ama yeni gelen belediye başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'dan Allah razı olsun, umutlarımızı yeşerdi, asfaltımızı yaptı. Yani şehrimiz için iyi bir karar almıştık. Bundan yani emin olduk. Allah senden razı olsun başkanım.
Halil Bastıkan ben, Mobilyacılar sitesinden. Ee, daha önceki bu yollarımızın durumu hiç iyi değildi. Toz, toprak vardı, çukur vardı. Çekilemez bir haldeydi ama şu anda yapılıyor. Düzgün de oluyor, çok güzel oluyor inşallah. Bundan sonrası e, çok daha iyi olacak. E, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.